Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 11. sınıfların 3. ünitesi olan Hard Times'ı işleyeceğiz. Öncelikle kelimelerle başlıyoruz. Evet. The Academy Awards, Akademi Ödülleri. Achieve, başarmak. Admired, hayran olunan. Any longer, daha fazla. Applaud, alkışlamak. Apply, uygulamak. Athens, Atina. Attempt, girişimde bulunmak. Attend, gitmek. Barefoot, yalın ayak. Be extremely poor, acından ölmek. Belief, inanç. Best selling, çok satmak. Biochemistry, biyokimya. Blind, kör. Brilliant, parlak. Bullying, zorbalık. Chain reaction, zincirleme reaksiyon. Challenge, meydan okumak. Chemistry, kimya. Childhood, çocukluk. Come up roses, güllük gülistanlık olmak. Confidence, güven. Courage, cesaret. Curiosity, merak. Curious, meraklı. Cyber addiction, sanal bağımlılık. Addiction tek başına bağımlılık demek. Daughter, kız çocuk, kız evlat. Daydreaming, düş kurma. Despite, rağmen. Determination, kararlılık. Diagnose, teşhis etmek. Disability, sakatlık. Discrimination, ayrım. Disease, hastalık. Drop out of, çıkmak. Dyslexia, disleksi. Devam ediyoruz. Evet. 38'deyiz. Eating disorder, yeme bozukluğu. Economic crisis, ekonomik kriz. Embarrassed, mahcup. Emigrate, göçmek. Equal, eşit. Establish, kurmak. Eventually, eninde sonunda. Evet. Expose, maruz bırakmak. Failure, başarısızlık. Fall on hard times, zor günler yaşamak. Famine, kıtlık. Fall on hard times, zor günler yaşamak. Fight against, savaşmak.
Financial problem, maddi sorun. For instance, mesela. Gain, kazanmak. Gender, cinsiyet. Get rid of, kurtulmak. Get stronger, kuvvetlenmek. Goal, hedef. Gold plated, altın kaplama. Devam ediyoruz. Evet. Greece, Yunanistan. Hard times, zor günler. Ünitemizin de adı olduğu gibi. Hard work, zor iş. Herbal medicine, bitki ilacı. Hit rock bottom, kendini çok şanssız hissetmek. Hive, kovan. Hope, umut. Humiliate, küçük düşürmek. In conclusion, sonuç olarak. India, Hindistan. Illiteracy, cehalet. Illiterate, cahil. Illness, hastalık. Imagination, hayal gücü. Zaten imagine'da tek başına hayal etmekti. Influence, etkilemek. Inspire, ilham vermek. Devam ediyorum. Inspiring, ilham veren. Introvert, içine kapanık kimse. Inventor, mucit. Laundry, çamaşırhane. Light bulb, ampul. Literature, literatür. Luck, şans. Make ends meet, geçimini sağlamak. Make fun of, dalgaya almak. Manuscript, el yazması. Master's degree, master derecesi. Meaningful, manidar. Medical faculty, tıp fakültesi. Misery, sefalet. Move forward, ilerlemek. Negative body image, negatif vücut imajı. Nightmare, kabus. The Nobel Prize, Nobel Ödülü. Nomination, aday gösterme. Numerous, sayısız. Obstacle, engel. Ointment, merhem. Overcome, üstesinden gelmek. Overweight, fazla kilo. Zaten over üzerinde anlamı da var. Pain in the neck, baş belası.
Paralympics, engelli olimpiyatları. Paranoid schizophrenia, paranoid şizofreni. Parents pressure, aile baskısı. Press'ten geliyor. Baskı demek. Personality trait, kişilik özelliği. Physical disability, fiziksel engel. Physically handicapped, bedensel özürlü. Piled up, yığılı. Pimple, sivilce. Poverty, yoksulluk. Prescribe, reçete yazmak. Private, özel. Promising, umut veren. Proverb, atasözü. Publish, yayınlamak. Devam ediyoruz. Pursue, izlemek. Pursue your dreams, hayallerin peşinden koşmak. Racism, ırkçılık. Recover, iyileşmek. Recover from, tahsil etmek. Red carpet, kırmızı halı. Reduce, azaltmak. Reject, reddetmek. Religious, dini. Repair, tamir etmek. Replica, tıpatıp. Scar, yara izi. Scholarship, burs. School counselor, okul danışmanı. Scientist, bilim insanı. Secondary school, ortaokul. Self-esteem, öz saygı. Sequence, birbiri ardından gelme. Shifts, vardiya. Sibling rivalry, kardeş rekabeti. Silver lining, umut ışığı. Solid gold, som altın. Specialist, uzmanlaşmak. Squeezy, sıkışmak. Statue, küçük heykel. Strongly agree, kesinlikle katılıyorum. Strongly disagree, kesinlikle katılmıyorum. Stuff, şey. Suffer, acı çekmek. Sum up, özetlemek. Supernatural fiction, doğaüstü kurgu.
Evet, support, desteklemek. Teenager, ergen. Televised, televizyonda gösterilmiş. Theory of relativity, izafiyet teorisi. Trophy, ödül. Troublesome, zahmetli. Typewriter, yazı makinesi. Unsuccessful, başarısız. Evet sevgili öğrencilerim, 3. ünitemizin kelimeleri bu şekilde. Ünitemizin adı Hard Times. Şimdi dil bilgisi konumuz olan Used to Infinitive Exercise 1. Used to'yu anlatacağız. Nedir used to? Alışkanlık. Geçmişte olmuş alışkanlık. Tam bahsederken biz used to'yu kullanıyoruz. Daha sonra alıştırmalarımızı çözeceğiz. Evet, örnek olarak bakalım. Bir de ne demiş? I used to live in a flat when I was a child. Ne diyor? Bir çocukken bir apartman dairesinde yaşamaya alışkındım diye çevirebiliyoruz. Used to'nun kullanım yerine burada dikkat edelim. Used to live in a flat. Evet, cümlemiz bu şekilde. Peki bunu simple past tense'te nasıl kullanmış? Did başa geliyor. Biliyorsunuz ki simple past tense'te soru yaparken neydi? Did başa geliyordu ve fiili yalın halde kalıyordu. Burada da gördüğünüz gibi did başta. Did we used to go to the beach every summer? Diyor. Her yaz sahile gitmeye alışkın mıydık? Kim? Biz. Evet. Üçte ne demiş? She used to love eating chocolate but now she hates it. Evet, o çikolata yemeyi çok severdi fakat şimdi ondan nefret ediyor diyor. Dörtte he didn't used to smoke. O sigara içmeye alışkın değildi diye çeviriyoruz. Sevgili öğrencilerim, şimdi burada simple past tense gördüğünüz gibi eki kullanıldığı için used to burada d used to'dan kalkıyor. Sadece use olarak kullanıyoruz. Dil bilgisi kuralı kalıplaşmıştır. I used to play tennis when I was at school. Okuldayken tenis oynamaya alışkındım diyoruz. She used to be able to speak French but she has forgotten it all. O Fransızca konuşmaya alışkındı fakat şimdi çoktan unuttu diyor. Forgotten.
Unutmuştu diye de çevirebiliriz. 7'de yine did burada başa geldi. Did he used to play golf every weekend? Her hafta sonu o golf oynar mıydı, oynamaya alışkın mıydı diye de çevirebiliriz. Yes, he did diye de cevap verebiliriz. They both used to have short hair. Onlar kısa saç severdi, kullanırdı da diyebiliriz. Julie used to study Portuguese. Ne diyor burada? Julie Portekizce çalışmaya alışkındı. I didn't used to hate school. Okuldan nefret etmiyordum diyor. Şimdi used to'ya öncelikle giriş yaptık. Neymiş used to? Alışkanlık. Zamanlara göre kullanımı değişiyor. Geniş zamanda bu şekilde kullanıyoruz. Fakat simple past tense'de kullanırken eğer soru formundaysa şuradaki D kalkıyor. Bunu unutmuyoruz. Örneğin şu cümlede de geçmiş zamanda düz cümle kurmuş. Ne oldu? Used to. Buradaki D kalkıyor. Kesinlikle fiile zaten D eki gelmiyor. Ve fiilimiz, esas fiilimiz de yalın halde kalıyor. Evet, devam ediyoruz. Evet, used to. Geçmişteki alışkanlıklarımızı used to ile anlatırız. Devam edelim. Şimdi used to run, koşardı. Şuradaki mavi yerlere dikkat ediyorsunuz. Used to swim, yüzerdi. Used to play, oynardı. Used to read, okurdu. Used to listen, dinlerdi. Şimdi simple past tense değil mi? Geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahsederken biz used to'yu kullanıyoruz. Fiillerimizde, esas fiillerde gördüğünüz gibi infinitif halde, yani yalın halde kalıyor. Devam edelim. Şimdi geçmişte yapardık ama şimdi yapmıyoruz cümlesini nasıl kuruyoruz? I used to run, koşardım. You used to run, koşardın. He used to run, o koşardı.
She used to run. Yine o koşardı. It used to run. O koşardı. Bunlar üçüncü tekil şahıslarımızı bu şekilde çeviriyoruz. Devam edelim. We used to run. Koşardık. Kim koşardık? Yani kim koşardı? Biz, değil mi? Yanıt alıyoruz. You used to run. Koşardınız. They used to run. Koşardılar. Çünkü çoğul. Evet, dikkat edelim kullanılan yerlere. Şimdi öncelikle burada öznelerimiz ben, sen, o, biz, siz, onlar İngilizce'de bu şekildedir. Daha sonra used to'lar. Daha sonra esas fiilimin kalıbı ve burada da çevirimiz mevcut. Devam edelim. I used to swim, yüzerdim. You used to swim, yüzerdin. He used to swim, o yüzerdi. She used to swim, yine o yüzerdi. It used to swim, o yüzerdi. We used to swim, yüzerdik. You used to swim, yüzerdiniz. They used to swim, yüzerdiler. Burada ne diyor? Geçmişte yapardık ama şimdi yapmıyoruz. Yine farklı bir örnekle karşı karşıyayız. Fakat kalıbımız aynı şekilde. Devam edelim. Evet. He used to play chess, but now he doesn't play anymore. Eskiden satranç oynardı ama şimdi artık oynamıyor. Cümleyi inceliyoruz. Used to nasıl geldi? Öncelikle öznem, daha sonra used to, esas fiilim, daha sonra nesneler ve diğer cümle. He used to play chess, but now, şimdiden bahsediyor. He doesn't play anymore. Bu tarafta geniş zaman zaten. Ne dedi? Eskiden satranç oynardı ama şimdi artık oynamıyor. They used to work here, but now they don't work here. Eskiden burada çalışırdı ama but'a kadar çevirelim. Şimdi burada çalışmıyorlar. They don't work here. Bu tarafta yine geçmiş zaman cümlemizi inceleyelim. Özneden sonra used to geldi. Esas fiilim. Daha sonra diğer cümlemiz. Evet, bağlaçlarla birbirine bağlanıyor cümleler. The farmers used to grow vegetables, but now they don't grow. Eskiden çiftçiler sebze yetiştirirlerdi ama şimdi yetiştirmiyorlar. The farmers used to grow. Evet, esas fiilimiz burada.
Daha sonra he used to go to work on foot, but now he goes to work by bus. Evet, eskiden işe yürüyerek giderdi ama şimdi otobüsle gidiyor. Öncelikle yine öznemiz, used to kalıbımız artı fiilimiz. Evet, iki fiil arasına to geliyor gerund infinitive konusunda. Daha sonra diğer cümlemiz yine bu taraf. Geç zamanda olan bir cümle. Now demiş. Peki, şimdiki zamandan bahsediyor. He used to live in a tent, but now he lives in a villa. Eskiden bir çadırda yaşardı. Tent, çadır demek. Ama şimdi bir villada yaşıyor diyor. Evet, cümleyi inceleyelim. Öncelikle öznem, daha sonra used to kalıbı, daha sonra esas fiilim, sonra nesne. Ve devam ediyoruz. He used to play tennis 10 years ago. 10 yıl önce tenis oynardı. Kim oynardı o? Özne, sonra yine kalıbımız used to, sonra esas fiil ve cümle geçmiş zamanda 10 years ago. Unutmuyoruz. Çünkü ago var. Bize ipucu veriyor zaten. We used to ride horses. Ata binerdik. Aynı şekilde. They used to live in a small town. Küçük bir kasabada otururlardı. Daha sonra you used to dance at the disco. Diskoda dans ederdin diyor. You'dan sonra yine kalıbım ve nesnemiz geldi. Devam ediyoruz. He used to drink tea, but he doesn't drink tea anymore. O çay içerdi fakat o artık çay içmiyor. Yani şu anda çay içmiyor. Yine özneden sonraki used to kalıbımız, esas fiilimiz, daha sonraki nesneler ve but'la iki cümle bağlanmış. Bu taraf geniş zaman ve fiilim yalın halde. I used to eat meat, but I don't like eating meat now. Et yerdim. Şuraya kadar çevirecek olursak. Fakat şimdi et yemeyi sevmiyorum. Don't like. Yine geniş zamandan bahsediyor. Sonunda now var ama. He used to smoke, but he gave up smoking last year. Şu taraf tamamen simple past tense, yani geçmiş zaman. Sigara içerdi fakat o geçen yıl içmeyi bıraktı diyor. Gülseren used to go to cinema, but now she goes to the theater. Gülseren sinemaya giderdi fakat şimdi tiyatroya gidiyor diyor.